Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün 400 TL'lik bir bakiyeyleyim. 400 lirayı katlamaya çalışacağız. Yani ufak kasa katlama gibi bir video olacak. Bütçesi olmayan öğrenciler için tavsiye ediyorum. Direkt 400 lirayı bastım max win. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi. Batarsak video direkt gidecek ya. Siz izliyorsanız demek ki bir yerlere gelmişimdir ama. Direkt böyle 400 liradan batarsam atmam. Üzüm çarpansız ya. Çarpan hiç atmıyor. Oo güzel. Üzüm gelir mi? Üzüm de geldi. Mavi. Erik geldi. Mavi gelir mi? Geldi. Güzel X var burada. 25 31 X var. Tam da sayıyı tutturmuşuz. O bak güzel. Tamam, 50 lira kârdayız. Hadi. Ver bir şeyler daha ya. Hadi erik, mavi. Erik gelir mi? Muz geldi. Erik de gelir. O bir şeker daha atar mısın? 10x 130 44 lira da buradan. Güzel, şu an iyi ilerliyoruz. 583 lira oldu kasamız. Evet, son tur. Karpuz geldi. Daha bir şey vermedi maalesef. Şimdi 500 liradan verelim. Tak tak tak. Normalde böyle çevirirdim de. Bugün hızlı oynayasım var ya. Üzüm, karpuz olmadı be. 24 lira buradan. Muz. Karpuz geldi. Çarpan atmıyor ki. Lan batmayak lan. Son 3 tur hadi lan. Oo yeşil geldi. Buraya bir çarpan. Mavi geldi. Çarpan at. Çok boş geçiyor ya. Oo bak buraya bir çarpan at. Güzel bir çarpan. Erik geldi. Üzüm gelir. Karpuz gelir. 15 neyse, yine 200 lira, 250 lira para aldık. 200 lira zarardayız. 400 başladığımız yere geri döndük. Aynen öyle oldu. Başladığımız yere geri döndük. Hadi. Ya küçük kasalar da biraz zor oluyor bu oyunlarda. Şansın olması lazım. Büyük kasan olsa kesin kazanırsın da. Ya yine kesin değil tabi de. Yine bir oynarsın. Küçük para olunca direkt ya bitiyor ya geliyor. Üzüm geldi. Bak güzel ekran. Muz gelir. O artı 5 de geldi. Buradan belki bir şey alırız.
Hadi. Üzüm, karpuz gelir mi? O bak bir artı 5 daha. Karpuz, muz gelir mi? Geldi. Mor gelir mi? Mor gelir mi? X güzel de işte patlatmadı. Hadi boş geçme. Ya boş geçme hadi ya. Hadi patlat bir şeyler. Bak 5 spin kaldı. Üzüm. Lan X'lere kaçan X'e bak ya. Elma gelir mi? Muz geldi. Mavi elma. Güzel. Çarpan at. Çarpan at. 6 çarpan olsa ne olur, olmasa ne olur. Hadi. Erik geldi. Güzel karpuz çarpan. 32 lira buradan. 325 lira. Hadi ya bir şeyler yapmamız lazım. Hadi üzüm ver. Muz gelir mi? Geldi. Daha bir şey vermez. 86 lira da buradan. Var yine 400'lerde aynı parada ilerliyoruz işte. Küçük, küçük kasa olunca böyle. Şimdi yine 400 alacağız. Yapacak bir şey yok. Ya kazanacağız ya çıkacağız. Batacağız. Konuşmayı unuttum ya. Hadi lan bu turdan şimdi ümitliyim. Hadi karpuz, muz. Patlat ya ne patlatıyorsan. Üzüm o bak güzel. Çarpan marpan at. Erik geldi güzel. Muz. Mavi geldi. Muz geldi. Karpuz gelir. Bak çok güzel ekran. Çok güzel aldık buradan. Kaç lira? 400 lirayı tek de aldık bak. Ben ümitliyim. Bak ümitliyim dedim, ümitli oldum. Kesin verecek. Alacağız hadi. Üzüm, erik. Çarpan at. Yeşil ver. Ya 10 çarpan. 58 lira da buradan güzel. İdare eder. Hiç yok da nedir? Karpuz. Boş geçme ya. 4 spin kaldı. 3. Daha boş geçme. Kaçan x'lere bak. Gözünü seveyim ya. Karpuz ver. Elma ver. Karpuz ver. Bak X. Neyse. Üzüm ver. Muz ver. Karpuz ver. Muz ver. Yap bir şeyler. Mavi ver. Çok güzelsin. Kesme hemen. Karpuz. Elma verdi. Çok güzel. Muz verdi. Çarpanımız da güzel. Çok güzelsin hadi.
785, 800 lira kasamız oldu. İki katına çıkardık. Yeter mi? Yeter bence. Dermişim. Tabii ki yetmez. 800 liralık yapıştırdı. Abi 1000 liranın üstüne çıksak parayı alıp gideceğim ya, yeter. Üzüm geldi. Güzel bak. Güzel X var. Hadi patlat. Güzel. Çok güzelsin. Hadi çok güzelsin. Boş geçme be. Bir şeyler daha ver. X at. Hadi ya. 1000 lirayı geçelim yeter. Boş geçme. Hep boş geç. Hadi. Oo bak çok güzel patladı. Devam. Muz da geldi. Karpuz gelir mi? Güzel olsun. Çok güzel. Çok güzel. Sensational. İstediğim para geldi sonunda. Çok güzel. Çok güzelsin. 1192 lira. Hadi son tur bir şeyler daha yapar mısın? Abi, benim kumarım burada biter. 400 liraya 1200 lira yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.